Bir an durup düşünün. Günlük hayatta belki de fark etmeden geçtiğimiz bir anı yaşıyoruz. Sabah kahvenizi yudumlarken, gökyüzünü izlerken ya da bir dost sohbetinde bir an için düşünceye daldığınız o an. O an ömrünüzün son anı olabilir miydi? Belki ölümün soğuk nefesini hissetmezsiniz ama o hep orada, bekleyen sessiz bir gölge gibi. Ölüm üzerine düşünmek korkutucu olabilir. Ancak bazen bu korkunun içinde yaşamı daha derinden anlamlandırma fırsatı vardır. Antik Yunan filozofları bu konuyu düşünürken ölümü sadece bir son değil, yaşama anlam kazandıran bir kavram olarak ele alırlardı. Modern hayatta ise çoğu zaman ölümün varlığını unuturuz. Sanki hiç gelmeyecek bir konuk gibi. Oysa o yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır.
Vem är du?
Jag är döden.
Kommer du för att hämta mig?
Jag har redan länge gått vid din sida.
Det vet jag.
Är du beredd?
Min kropp är rädd. Inte jag själv.
Ölümü kimi zaman kendimize bir motivasyon, kimi zamansa karamsar bir suskunluk nedeni olarak yorumlarız. En büyük hatalarımıza aman zaten ölüp gideceğim diyerek başlar, en mutlu anlarımıza da aynı cümleden cesaret bularak girişiriz. Ölüm konusunda kendimizi ancak ölümle burun buruna kaldığımız anlarda düşünürüz. Sevdiklerimiz içinse bu düşünce her zaman aklımızdadır. En sevdiğimiz insanların bir gün ölüp yaşamı ve bizi terk edecekleri düşüncesine bazen o kadar takılırız ki kendi ölümümüzü unuturuz. Çocukluğunuzda annenizin camları silerken neleri hissettiğinizi hatırlamaya çalışın. Ölümle sonuçlanabilecek bütün ihtimaller zihninizde canlanır ve anlık olarak derin bir yasa boğulursunuz. Bu çok hayattan bir örnek tabii ki. Bazen sevdiklerimizin ölümünü düşünmemiz için nedene bile ihtiyaç duymadan zihnimiz bizimle oyunlar oynar. Elimizde olmayanların arzusuyla yanıp tutuşuruz her zaman. Ancak elimizde olanları hayatımızdan çıkardığımızda hayatımızın nasıl gözükeceğine hiç bakmayız. Ölüm de böyledir. Yaşamı bir an olsun kafamızdan çıkarıp ölüm düşüncesiyle baş başa kalmadan yaşamın renkleriyle yüzleşemeyiz. Sigmund Freud ölümü insan psikolojisinde çift kutuplu bir mekanizma ile açıklar. Eros yani yaşam çabaları ve Thanatos yani yıkım ve ölüm. Ona göre insanlar bilinç altında ölümü arzulayan bir yöne sahip olabilirler. Çünkü kaygıdan kaçış bazen ölüm dürtüsünü besler. Bu noktada şu soruyu sormak gerekir. Yaşama bağlı kalırken neden içimizdeki bir parça bizi sona doğru çeker?
Freud'un bu bakış açısı insan ruhunun karmaşık doğasına dair çarpıcı bir gerçeği ortaya koyar. Yaşama duyduğumuz tutku kadar yok oluşa dair bir merak da taşırız. Belki de bu yüzden hayatın en mutlu anlarında bile bazen o bir gün bu bitecek düşüncesi zihnimize sızıverir. Carl Jung ise bu düşünceyi bir korkudan çok ruhsal bir dönüşüm fırsatı olarak görür. Ona göre ölüm, bireyin kendisini daha derin bir anlamda yeniden keşfetmesi için gereklidir. Yaşama bir anlam bulamayan ölümde de bulamaz der Jung. Bu bakış açısı ölüm korkusunun aslında yaşamanın anlamını aramaktan çok kaçış olduğunu ima eder. Ruhsal büyümemiz için bazen eski olanı bırakmamız gerekir. Bu bırakış bir içsel ölüm gibi görülebilir ancak aynı zamanda yeni başlangıçlara kapı açan bir dönüşümdür. Modern psikoloji ise bu sürece çok daha toplumsal bir bakış getirir. Ölüm kaygısı bireylerin kendi sonlarıyla yüzleşmeye hazır olmadıkları bir korkudur. Sosyal medya ve dijital dünyanın sunduğu sonsuz yenilik hissi ölümü neredeyse unutulmuş bir kavram haline getirir. Ancak bu yapay süreklilik hissi bireyin ruhsal dengesi için sağlıklı bir temel sunmaz. Tam tersine ölüm gerçeğiyle yüzleşen birey hayatını daha dolu yaşamak için motive olabilir. Ölümle ilgili sorular insanlığın en eski dönemlerinden bu yana filozofları meşgul etmiştir. Sokrates ölümü bilgelik yolunda bir keşfediş olarak görürken Epikuros biz varken ölüm yoktur, ölüm varken biz yokuzdur diyerek ölüm korkusunun mantıksız olduğunu savunur. Ancak bu mantıksal açıklamalar her zaman insan ruhunun derin korkularına cevap olmaz. Martin Heidegger, insanın özüne en yakın olduğu anların ölümle yüzleştiği anlar olduğunu belirtir. Ona göre ölüm, insanın kendi otantik yaşamını keşfetmesi için bir fırsattır. Bu bakış açısına göre ölümün gerçekliği, bireyi sıradanlıktan kurtararak daha otantik bir varoluşa yönlendirir. Heidegger'in bu düşüncesini günlük hayatta nasıl deneyimleriz? Belki de sevdiğimiz birini kaybettiğimizde hayatın o basit ritmi bozulur ve kendimize şu soruyu sorarız. Ben gerçekten yaşıyor muyum? İşte tam bu sorgulama anı, bireyi yaşamın yüzeyselliğinden çıkarıp derin anlamlara yönlendiren bir fırsattır. Kayıplar sadece son değil, dönüşüm ve anlam arayışına giriş kapılarıdır. Örneğin Dostoyevski'nin idam sehpasından son anda kurtulma hikayesi buna güçlü bir örnek teşkil eder. O an ölümle yüzleşmesi ona yaşamın değerini daha önce hiç olmadığı kadar yoğun bir şekilde hissettirmiştir. Ölümü deneyimleme eşiğine gelmek, onu yaşamın kıymetini derinden idrak eden bir yazara dönüştürür. Budala kitabında Dostoyevski, idam sehpasına götürüldüğü anı öylesine anlatır ki, okuyucu da onunla beraber ölüme doğru yavaş adımlarla ilerler. Şimdi bu bölümü dinleyelim ve ölümü biraz daha iyi anlamaya çalışalım.
Yolda belki de şöyle geçiriyordu içinden. Önümde uzun bir hayat var. 3 sokak geçeceğiz. İşte birinciyi geçtik. Sonra şu sokak var. Arkasından sağ yanında fırın olan sokak gelecek. Daha fırına çok var. Sokaklarda büyük bir kalabalık toplanmıştı. Bağırıp çağırıyorlardı. 10.000 insan, 10.000 çift göz. Bütün bunlara katlanması gerekiyordu. Şöyle geçiriyordu içinden. 10.000 insan ama kimse idam etmiyor onları. Oysa beni ediyorlar. Bütün bunlar daha önce olmuştu. İdam sehpasına küçük bir merdivenle çıkılıyordu. Merdivenin önüne gelince birden ağlamaya başladı mahkum. Oysa güçlü, kuvvetli, acımasız bir adamdı. Öyle diyorlardı. Papaz bir an ayrılmıyordu yanından. Arabada da yanındaydı. Durmadan bir şeyler söylüyordu ona. Ama mahkumun onu duyduğu kuşkuluydu. Önce dinlemeye başlıyor ama üçüncü sözcükten sonrasını duymuyor, anlamıyordu. Öyle olsa gerekti. Sonunda merdiveni çıkmaya başladı. Ayakları bağlı olduğu için küçük adımlar atabiliyordu. Papaz zeki biri olsa gerekti. Konuşmuyordu şimdi. Durmadan haçı öptürüyordu mahkuma. Merdivenin ilk basamaklarında mahkumun yüzünde renk yoktu. Basamaklarda yükselip sehpaya çıktığında birden kağıt gibi bembeyaz kesildi yüzü. Bacaklarında derman kalmamış olmalıydı. Tıkanıyormuş, soluk alamıyormuş, bu yüzden içi bulanıyormuş gibiydi. Korktuğunuz veya çok kötü olduğunuz, beyninizin durduğu, elinizden hiçbir şey gelmediği bir anda kendinizi öyle hissettiğiniz oldu mu hiç? Öyle sanıyorum ki söz gelimi kaçınılmaz bir felaket karşısında üzerine bir ev yıkılırken falan insan birden yere çömelip ne olacaksa olsun diye gözlerini kapayıp beklemek ister. İşte idam mahkumu gücünü yitirmeye başladığında papaz bir şey söylemeden çabuk bir hareketle elindeki gümüş küçük haçı hemen onun dudaklarına götürüyordu. Haç dudaklarına dokunur dokunmaz gözlerini açıyordu mahkum. Birkaç saniye için kendine geliyor, adım atmaya başlıyordu. Her şey onun bu noktanın çevresinde döner durur. Bu, başı giyotinin altındayken son çeyrek saniyeye kadar düşünür mahkum, bekler ve bilir. Başının üzerinde giyotin bıçağının ansızın kaymaya başladığını duyar. Kesinlikle duyar bunu. Onun yerinde ben olsam özellikle dinlerdim o sesi ve duyardım. Belki de saniyenin onda biri kadar bir zaman dilimidir o an. Ama yine de duyulur. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümü ölümden sonra yaşam düşüncesi etrafında şekillenmiştir. Antik Mısır'dan modern dinlere kadar pek çok inanç sistemi ölümden sonraki hayata dair çeşitli görüşler sunar. Ancak bu inançların ötesinde ölümden sonra yaşam fikrinin bireysel varoluş üzerindeki etkisi de önemlidir. Felsefi açıdan bakıldığında bu, Platon'un ruhun ölümsüzlüğü öğretisiyle ilişkilidir. Platon'a göre beden ölümlü olabilir ancak ruh ölümden sonra var olmaya devam eder. Bu düşünce yaşamı daha büyük bir bütünün parçası olarak görmemizi sağlar. Aynı şekilde Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı adlı eserinde belirttiği gibi, bireylerin ölüm gerçeğiyle yüzleşmeleri bile yaşamın anlamını daha yoğun bir şekilde kavramalarına yol açabilir.
Edebiyat daima ölümle bir dans içinde olmuştur. Shakespeare'in Olmak ya da Olmamak tiradı, insanın ölümle yüzleşmesi ve yaşamın anlamını sorgulaması açısından klasik bir örnektir. Tolstoy'un Ivan İlyiç'in Ölümü adlı eseri ise bireyin yaşamını gözden geçirmesine neden olan ölüm kavramını derinlemesine işler. Ivan ölümle yüz yüze geldiğinde hayatı ıskaladığını fark eder. Koca bir ömrün ellerinde heba olduğu düşüncesine kapılır ve bu düşünceler kitapta anlatılan yaşam öyküsüne bakılırsa doğrudur da. Ivan İlyiç tıpkı karakterin yaratıcısı Tolstoy gibi bir hayat yaşar. İşten eve, evden işe, narsist bir kadınla evlilik ve toplum baskılarına yenilen bir aile kurarak dünyaya çocuklar getirir. Çocukluğunda şu anda yeniden yaşayacak olsa yine güzel bulacağı gerçekten hoş şeyler vardı. Ama o hoştu, yaşamış adam artık yoktu. Bütün bunlar bir başkasının anılarıydı sanki. Ve son sözleri şu şekilde oldu Ivan'ın. Hayat gitgide artan acılar demek. Artan bir hızla en dibe, en korkunç acılara doğru uçmak demekti. İşte ben de uçuyorum. Edebi eserler ölümün sadece fiziksel bir son olmadığını, aynı zamanda yaşamı anlamlandırmak için bir mercek olduğunu gösterir. Bu noktada önemli bir soru ortaya çıkar. Edebiyat neden ölümü bu kadar sık işler? Belki de yazarlar, ölümün kaçınılmazlığını kabul ederek yaşamın anlamını daha derinlemesine keşfetme cesaretini gösterirler. Düşünelim, günün birinde her şey bitecek, yıldızlar sönecek, nehirler kuruyacak ve bu gezegende insanın ayak izi belki de silinip gidecek. Ancak bu büyük kozmik son, şu anda nefes aldığımız gerçeğini değiştirmez. İşte bu yüzden ölüm üzerine düşünmek, aslında yaşamın kıymetini anlamak demektir. Belki bir kayıpla, belki bir sessizlik anında ölüm kapınızı çalar ama size yaşamı hatırlatmak için. Heidegger'in dediği gibi insan ölüm gerçeğini kabul ederek yaşamın otantik yüzünü keşfeder. Bu yüzleşme bazen acı verir, bazen şaşırtır ama sonunda ruhumuza şu soruyu fısıldar. Şimdi ne yapacaksın? Belki de cevap çok basittir. Yaşa ama sıradan bir yaşamak değil. Her anın değerini bilen, sevdiklerinize sıkıca sarılmanızı öğütleyen, korkularınızı dönüştüren bir yaşam. Çünkü ölümün farkında olmak, yaşamı daha derinden hissetmek demektir. Edebiyat bize bu mesajı yıllardır fısıldar. Dostoyevski'nin idam sehpasından son anda kurtuluşu ya da Tolstoy'un Ivan İlyiç'in ölümü eseri hepsi aynı hakikati sunar. Yaşamak cesaret ister. Çünkü ölüm kaçınılmazdır ama yaşamın anlamını ona meydan okuyarak buluruz.